Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on altı model Mercedes Vito Tourer aracını inceliyoruz. Araç bir arkadaşımın babasının çalıştığı yerin arabası. Ee, işte V I P aracı, yani V I P dedim, arkada koltuklar karşılıklı. Onu da göstereyim şimdi. Şöyle dışından bakacak olursak farlarımız, e, normal farlar, bunlar uzunlar. Bunlar da, e, sinyal. Bunun parkları nereden yanıyor acaba? İçinde büyük ihtimalle bir ampul daha var. Oradan yanıyor. Burada, e, krom detaylar var. Mercedes'in bütün araçlarına koyduğu. Sonra şöyle arkadaşlar plaka görünüyor işte. En boş olduğu için sis farı yok. İşte farlarda led falan hiçbir şey yok zaten. Ön taraf vurulmuş. Şurada büyük ihtimalle kaldırıma falan vurulmuş burası. Jantlar, e, jant ölçüleri neymiş? Ha, iki yüz beş altmış beş on altı jant ölçüleri. Jantlar kapak, bunları elinize çektiğiniz anda gelir. Sinyallerimiz yan tarafta. Aynada yok hiçbir şekilde. Ayna zaten sizlere ömür yani, her yere vurulmuş şey olmuş. Aynası bu şekilde kapanıyor. Şöyle açık dursun. Burada bir kelebek cam var ama bu da yani sadece ışık girsin diye yapmışlar bunu herhalde. Bu arada lastikler Hankook, güzel lastik yani. Şey, Japon markası olması lazım. Şöyle aracımızın anahtarı bu, açalım. Şurada bir tuş var, bunun ne olduğunu ben çözemedim yani bunu. Büyük ihtimalle anahtar yanınızdayken deneyelim. Olmadı. O işe yaramıyor. Şu an anahtarsız giriş var mı dedim acaba ama yok. Şöyle kapı biraz ağır bu arada. Kapının içi bu aracı komple kilitlemek için. Bu cam düğmeleri falan. Cam düğmeleri güzel ama bunları beğendim. Gri Mercedes. Elektrikli aynalar tabii ki. Burada bir adet sineğimiz var. Sonra bu kapı kilitlemek için. Şuradan kilitleniyor tabii. Açalım biz de. Bu da tam yukarıda durmuyor galiba arkadaşlar. Kapı cebimiz var. Bardaklık var bir adet. Burada da bir böyle cüzdan, telefon koymak için. Buraya bayağı bir eşya falan sığar. Geniş bayağı. Yani Albea'dakiler minicik biliyorsun. Oraya bez anca koyuyoruz. Kapı içi bu şekilde aracın. Şurasının depo kapağı olması lazım. Acaba öyle mi? Aynen. Depo kapağı. AdBlue. Aracın, ee, arkadan siyah duman atmasını engelliyor AdBlue. Benzinliklerde litresi bir buçuk lira mı öyle bir şey olması lazım. Öyle biliyorum ben.
Sol, sol tarafta sürgü yok. Kapı yok yani, sağ tarafta var. Bagajı açamayacağız, arkası dolu. İşte Vito Tourer yazımız. Bir de yüz on bir G D I araç. bir altı, bir altı yüz on bir beygir dizel. Tabii ki bunlarda benzinli yok biliyorsunuz. Arka farımız kırılmış şöyle, bu kazası var bu taraftan. Bu kırmızı çizgi de özel V I P taşıma anlamına geliyor sanırım. Arka kapıyı açmak istiyorsanız şöyle yapın. Şu anahtara basılı tutun. O açılıyor zaten. Tabii açılmadı. Şöyle yapalım. Aynen bu şekilde açılıyor. Şimdi aracımızın kapısını açmışken içine geçelim, içeriği inceleyelim. Geldik aracımızın içine. İçerisi bu şekilde. Bu tarafta dört adet oturma yeri var. Bu açılıyor buradan. Burası yolcu biniş yeri olduğu için. İşte burada kenarda tutamaç, işte çöp falan koymuşlar. Burada çakmaklık bir adet, bir adet de şurada çakmaklığımız var ve yine eşya gözlerimiz var burada. Koltuklar deri bu arada. Aynen. V T, V T R Professional Car Activity. Activity yani araba kiralama şirketi büyük ihtimalle. Hoparlörümüz var bir adet. Yine bu tarafta da aynı şekilde. Bu arada hoparlörleri mükemmel yani, ben beğendim. Ses sistemi falan bas vuruyor yani. Ee, burada havalandırma çıkışı burası arkadaşlar. Karanlık birazcık görünmüyor olabilir. Şurada havalandırma çıkışı var. Ee, burada yine bir tutamak, işte, ee, hoparlör. Burada, burada kol dayama yokmuş. Kol dayama şu tarafta var. Şöyle gördüğünüz gibi tam V I P araç yani. Koltuklar biraz sesli tabi. Deri olunca yani bunda rahat rahat bu tarafa üç kişi, bu benim oturduğum yere de dört kişi rahat rahat oturabilir bu tarafa. Bu arada araçlarda böyle minibüs toplu taşıma araçlarının olmazsa olmaz acil çıkış. Tabi çıkmıyor buradan. Neyse boş ver kanka. Çıkmıyor.
Çıkartırız.
Deneyelim istiyorsan çıkmayı. <laughs> Cam.
Yani.
Neydi o? Ee, bu koltuklar kapanabiliyor bu arada arkadaşlar. Öne geri hareketli değiller. Burada da eşya gözü yok bunlar. Ben baktım göremedim yani burada. Şimdi arabanın içi yandı. Ben şu kapıyı bir açayım. Ha, aynen, klima ön taraftan açılıyor buranın kliması. Burada işte burada her köşede kenarda bir yerde şey var. Bir de burada ışığımız var. Otomatik açılan, kapı açıldığında. Biz piştik, burada kapıyı açalım.
Şimdi şöyle bir de bagajımızı göstereyim ben size. Bagajı geniş yani, güzel. Bagajını beğendim. Yani bayağı bavul falan yükleyip bununla gidersiniz, gezersiniz. Şimdi aracımızın ön tarafına geçelim, bir de ön tarafı inceleyelim. Geldik aracımızın e, ön tarafa, içine, e, arkayı inceledik. Minibüslerde biliyorsunuz arka taraf daha önemli önden. O yüzden öncelikle arkadan başladım ben. Şöyle kadranlarımız var. Mercedes'e yine klasik Mercedes kadranları, işte Sprinter'larda vesaire bundan var. Aynen kontağımızı şu şekilde hızı gösteriyor bu. Yolda giderken yani. Bu arada otuz yedi dereceymiş. Güneş olmadığı halde arkadaşlar, gölge. Güneş olsa herhalde bir kırk beş elli. E, bu işte sol tarafta saati gösteriyor. Şurada e, el freni çekik uyarısı. Ben kapıyı gösterdim size. Bir de şöyle çekeyim kapıyı. Burada işte kilit şeyleri falan vardı. Bu kapı açma kolu. Burada da el frenimiz burada yani yan tarafta. Bunu şimdi çekersek gideriz. O yüzden gerek yok. Bu galiba G P S arkadaşlar. Bu da arka kapıyı açmak için. Duyduğunuz gibi kapı açılıyor şu an. Aynen, şimdi kapandı. Bu oto farlarda far sensörü, araçta far sensörü var otomatik. Yani hava karardığında veya tünele falan girdiğinizde otomatikman yakıyor farları. Yağmur sensörü var mı ona da bakalım. Yağmur sensörü yok sanırım. Çünkü burada oto yazmıyor. Bu sinyal işte sağ sol.
Ama gel diyor ki park şeyi.
Aynen, farlar burada işte. Bu, bu da far bir iki üç falan ayarlamak için farları. Bu da burada e, havalandırmamız var. Bu da güzelmiş yalnız. Beğendim yani. Bayağıdır Mercedes'i bilmiyordum. Tık tık. Direksiyonumuz, e, şurada sesli komut tuşumuz. Telefon aç kapa. İşte müzik açıksa bu durduruyor. Radyo, radyo değilse durduruyor. Radyoysa sesi kapatıyor. Bu da işte sesi açıp kapatmak için. Bu radyo müzikler arasındaki geçiş yapmak için veya yol bilgisayarıyla ilgili de olabilir. Deneyelim. Aynen, bu yol bilgisayarıymış. Burada sıfırlayınca kaç saat sürdüğünüzü, işte bin yüz kilometre yol yapmış mesela sıfırlandıktan sonra. Bu start yani en son çalıştıktan sonra kırk beş dakika sürmüş, on dört kilometre yol yapmış. O da total kilometremiz yani iki yüz yirmi bin sekiz yüz seksen bir kilometredeymiş araç. Direksiyonda aşınmalar olmuş. Tabi iki bin on altı modeli iki yüz yirmi binde bir araç, o yüzden normal bence. Mercedes tabi ama yani oluyor bütün Mercedes. Aynen, sürekli yolda olduğu için. Kornamıza bakalım. Korna şey kornası Renault. Ee, Dacia Logan M C V'de de vardı bu kornanın sesinden hatırlıyorum. Bu arada motor lambası yanıyor bunun. Çalıştırınca sönüyordur büyük ihtimalle. Bir de çalıştıralım size arkadaşlar aracı.
Sesi gördüğünüz gibi aynen. Şimdi kapatalım. Burada kontağımız var. Mercedes'lerin kontağı bildiğiniz üzere normal şöyle anahtar değil. Mercedes'lerde böyle yap arkadaşlar. Bunun içinde çip var. Bu burayla eşleşiyor, öyle açılıyor. Diğerlerinde anahtarın ucuna göre işte, yani anahtarın ucu uymuyorsa açmaz. Şurada altta bir adet hoparlör gibi bir şey var. Bunu ben de anlayamadım ne olduğunu. Ha, direksiyon alçaklık ve derinlik ayarı var. Ayar dursun, bozmayalım. Ee, şöyle krom parçalar var direksiyonda. Bunu beğendim, güzel. Şöyle vitesimize gelelim. altı ileri arkadaşlar vites. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bu altıncı vites yani. Evet, altıdan dörde geçti. Bu da bir şey, e, geri vites. bir bu. Bu da geri mandallı. Orta tarafta, bu arada elim kameraya gelmiş, kusura bakmayın. Orta tarafta klimamız var. İşte buradan altıya kadar. Bu altı arkadaşlar. Bu da şu aralarda noktalar var. İşte sıfır, sıfır nokta beş, bir, bir buçuk, iki buçuk falan diye herhalde ayarlanıyor. Burada dörtlü flaşörümüz. Şurada bir eşya gözü var. Ee, telefon, cüzdan vesaire koyuluyor, anahtar. Tabi bu dolularında, dolu paketlerinde burada büyük ekran oluyor. Şey oluyor, navigasyon. Teybimizi açalım. Teybimiz Mercedes teybi. Minibüslerinde olan, Sprinter'larda falan. Burada radyo, medya. E, buradan ayarlara giriyorsunuz. Ses ayarları. Sonra tel yazan yerden işte telefon bağlıysa bu da sesi kapatıyor komple. Bu S Y S sistem ayarları, işte buradan ayarlar, ekran kapalı falan. Mesela Bluetooth parlaklık diyor. Parlaklık, parlaklığı açtık, gördüğünüz gibi bu da kısıyor. Eski şeyde dursun bu. İşte burada sistemi sıfırla diyor, yani fabrika ayarına döndürüyor. Burada bir adet S D kart girişimiz var. Ee, S D karttan müzik çalıyor. U S B var aynı zamanda. Hem U S B hem S D kart hem de A U X var. U S B ve A U X'lar burada. Burada benim klasik Alibaba'nın anahtarı U S B'm var. Burada bir adet yine havalandırma var. Yalnız bu yukarı aşağı ayarlanıyor sadece. Sağ sol yapmıyor. Ha aynen buradanmış kanki, eyvallah. Bunu ben görmedim. O buradan ayarlanıyormuş. Arkadaşlar videoda bir sıkıntı oldu, kapandı. Devam ediyoruz. Buradan ayarlanıyormuş bu havalandırmalar da ortadaki. Sağ tarafta telefon numarası girmek için veya şarkı numarası da olabilir bu. Ee, şöyle medya aynen. Buradan, buradan müzikler ayarlanıyor. O telefon numarası işte, birini arayacaksanız numarasını girip arıyorsunuz.
Bu C diyor, bu neymiş? Bu da bir şey demiyor. Bu da herhalde sıfırlamak için şey, ee, sıfırlamak için yani o numarayı silmek için. İşte ortada dediğim gibi flaşörler dörtlü. Bu kenarlarda dolularında koltuk ısıtma oluyor diye biliyorum. İşte burada ee, yukarı aşağı yukarı falan veriyor, sağa sol. Bu tarafta bir eşya gözümüz var. Yani aynı şekilde bu tarafta da var. Tabi burası daha dar U S B olduğu için. Şurada sağda da burada bir adet airbag, burada da şey var. Ee, torpido gözümüz. Saklama alanı geniş ama beğendim. Kapılardaki hoparlörler bir tane var sadece kapıda. Bir de şu ön tarafta var sanırım. Şurada bayağı güzel sistem çünkü aracın. Ön tarafı da geniş yani, böyle eşya falan koyarsanız. İşte burada orası falan. Yani aracımızın içi bu şekilde geniş genel olarak minibüs olduğu için zaten. Bunların otomatiği de oluyor arkadaşlar. Ama otomatiklerine belli bir fiyat farkı ödüyorsunuz. Bir de opsiyon olarak çelik jant, sis farı işte e, ekleniyor. Her şey böyle dolduruyorsunuz aracı yani koltuk ısıtma önlere buralara işte ekleniyor. Buraya büyük ekran falan geliyor. Bu aracımız en boş olduğu için bu şekilde çelik jant vesairesi yok. Şimdi aracımızın motoruna geçelim. Arkadaşlar geldik motorumuza. Motor bloğu bu şekilde aracın. Şöyle arkaya doğru enine geniş daha çok. Burası akü işte. Sonra burası şey, aynen hidrolik. Burası yağ deposu. Burası işte, yo burası su. Burası yağ. Burası yağ çubuğu falan işte. Motoru bu şekilde ufacık. Şimdi yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Başka bir araç inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Çok güzel araç incelemelerimiz gelecek daha. İşte bu mesela Mercedes Vito inceledik. Hiç aklımda yoktu bu araç. Arkadaş aldı, gel dedi Vito var, inceleyelim. Geldik çektik işte. Bakalım daha bir sürü araç incelememiz gelecek. Başka videolarda görüşmek üzere.